Yani şöyle, geçiş tarafında zaten bizim seyrimizi belirleyen, bizi var eden argümanların hepsini startup'ın ihtiyaçları oluşturuyor. Bana sorarsanız yani kuluçka mekanizmaları belli kültürel bu az önce bahsettiğim harmoniyi, dengeyi sağlayamamaktan kaynaklı oradaki boşlukları doldurmaya yönelik oluşmuş durumda. Hatta bizim ön kuluçka, kuluçka, post kuluçka falan diye bahsettiğimiz ki şu anda ön kuluçkadan bahsettik az önce yani. Buradakilerin hepsi de belli metodolojilere temas ediyor, yöntemlere. Yani aslında hem teori hem pratik birlikte şunu diyor. Diyor ki evet burada böyle ihtiyaçlar var. Biz bu ihtiyaçları karşılamaya yönelik şöyle eğitimler vermeliyiz. Şöyle pratikler oluşturmalıyız dediğim müddetçe kuluçka merkezlerinin seyri devam ediyor ve ileride de daha hibrit, daha böyle salt, sadece girişimci baz almayan, bütün toplumu baz alan bir tavırla aslında topluma yayılacak bir vaziyette olduğunu düşünüyoruz kuluçka merkezinin. Ve sadece üniversiteler üzerinden değil, işte lokal otoriteler, yerel, mahalli işte idareler, yerel belediyeler vesaire de üzerinden de bunların özellikle bizim gibi ekosistemlerde çeşitlenmesini beklemek pekala mümkün. Ama bunu sadece fiziksel olarak ofis sunarak veya bu imkanları tanıyarak değil, aslında onlara kendilerine has yöntemlerle, kendilerinin sermayesini, mesela ticaret odasının sermayesi üyeleri örnek veriyorum. Üniversitenin sermayesi akademik bilgisi veya öğrencileri gibi. Bu sermayeleri gözeterek belli dikeylerde ve ihtisas alanlarında özellikle ve belli yöntemleri odak alarak, yani bütün yöntem, bizim gibi bütün yöntemlere alınması pek uygun olmayabilir. Çünkü bizim kapasitemiz biraz daha farklı ama belli yöntemlerle, belli odaklar ve tematiklerle ilerlendiği zaman işte o zaman fark yaratılacağını düşünüyoruz. Az önce fonların artmasından ziyade çeşitlenmesinden kastım buydu. Yani bir çeşitlilik zaten dünyada da çok önemli bir kavram ama burada da önemli bir kavram. İhtisaslaşma demek, profesyonel hizmet demek ve zaten potansiyelini de doğru bir şekilde yönetip doğru bir şekilde işlemek demek kurumlar açısından. İşte biz de Kuluçka Merkezi'nin seyrini biraz daha kurumlar arası işbirliğinde daha çok diyaloğun vurgulandığı bir tarafta ve daha çok da yatırımlar vesaire üzerinden değil de daha çok böyle toplumun geneline bu yöntemin yayılması üzerinden şekillendiğini görüyoruz. BTM'de de mesela şöyle diyebiliriz, yani bizde 1000'e yakın, 1000 yani aktif olarak bizde 6 ayda bir değişiyor girişimciler. Biz bunu ilelebet bu hizmeti vermiyoruz neticede. Yani amme hizmeti veriyoruz ama amme hizmeti veren bir merkez neticede. İstiyoruz ki o kendilerine ait yaşam döngüsü içerisinde mezun olsunlar, başarılı olsunlar, büyüsünler. Hızlı zaten bu işler cereyan ediyor. Bizde de 6 aylık dönemlerde toplam bir senelik biz bu hizmeti veriyoruz. Her sene, her dönem işte girişimciler gidiyor, geliyor. Şu anda aktif bizim sürekli 800 ila 1000 arasında bir girişimcimiz var. 2022'de bu 1200 şeklinde olacak gibi gözüküyor.
250 milyon lira değerlemeye sahip sadece bu sene için yatırımlar oldu. 60 milyonu geçti satışlar. Ki bizim için mesela BTM tarafında bizim ihtisaslaştığımız alan nedir mesela? İTO olduğumuz için, ticaret odası olduğumuz için buradaki network, satış ağı hızlı bir şekilde bu satış eşleştirmeyi gerçekleştirmemiz. Şimdi teoriden almadığım bir bilgi, teoriden almadığımız guru tabiriyle şimdi hızlandırma, satış hızlandırmaları yapıyoruz. Yani aslında böyle bir şey yok ama yapıyoruz. Yani satış hızlandırmaları üzerine devam ediyoruz. Satış hızlandırması ne demek? Biz MVP'yi hızlı bir şekilde bir feedback mekanizması kurarak bu ürünü denetip hızlı bir şekilde satışını sağlamak demek. Biz bunu çok iyi yapabiliyoruz. Mesela BTM'ye gelen bir girişimci şunu diyebiliyor. Ben BTM'ye geldim çünkü burada kesin satış yaparım. Doğru bir iş yapıyorsam. Hemen onu yatırıma dönüştürürüm gibi bir şey.